Yay!
Mira marketten meyve sebze aldı. Onlarla yemek yapacak bize. Evet Mira, hoş geldin. Evet. Neler almış Mira bakalım. Oo, bir sürü sebze almış. Mira sebze yemeğini seviyorsun sanırım.
Hı.
Evet, Mira'nın tenceresi de burada, mutfağı da burada. Evet. Ne kesiyorsun Mira? Biber mi?
Evet.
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 Kestin mi?
Evet.
Nereye koyacaksın? Tencereye mi atacaksın?
Hı.
Evet, Mira bunları tencereye atıyor. Pişirecek çünkü. Evet. Başka ne koyacaksın? Evet, ocağı da yaktı. Evet, ocağı da yaktı. Diğerlerini de koyacak mısın? Diğerlerinden.
Hayır.
Peki sadece biber mi pişireceksin bize?
Evet bu.
O pişti mi?
Evet.
O zaman dur bir tane tabak vereyim ben sana. Ha, ona mı koydun? Evet, pişenleri de oraya koydum Mira.
Ah, düştü.
Evet. Şimdi mantar pişirelim. Mantar.
Mazar mı?
Evet. Mushroom.
Hayır.
Bize mushroom yapar mısın? Evet, pazar arabasında mushroom var Mira. Bize mushroom yapar mısın? Hadi mushroom yap.
Bahçe mı?
He, mantar, mushroom.
Mazar mı?
Evet, nerede?
Mazar burada.
O soğan.
Ne?
O soğan Mira. Nerede mushroom? Evet, Mira mantarı getirdi. Yemeğe biraz da soğan kat sonra, tamam mı? Soğan da doğra.
Evet.
Soğansız olmasın.
Ne?
Evet. Kesebiliyor musun?
Ehe. O.
Evet. Mira'nın mutfağı. Evet. Pişiyor mu? Evet. Onun da altını aç. Evet. O da pişti. Hı-hı. Neyle koyacaksın? Elin yanar ama.
Ne?
Elinle mi koydun? Tamam, hadi öyle olsun. Evet. Bana bir bardak su verebilir misin? Susadım ben.
Poşeti mi?
Evet. Su nerede?
Evet, bastı. Su doldu. Teşekkür ederim. Ah, çok güzelmiş. Teşekkür ederim Mira. Sen ne diyeceksin?
Çay alacağım.
Evet, çay mı vereceksin?
Hı.
O zaman çay doldur. Bak çaydanlık orada.
Ha?
Bak çaydanlığımız orada. Çay. Evet, doldur çayı. Bana bakarak doldur. Ben de bak göreyim. Hı hı. Evet, Mira çayı doldurdu. Babasına çay getirecek Mira. Evet, doldurdu Mira çayı.
Ay.
Mira bana çay getirdi. Teşekkür ederim Mira.
Çay dedim.
Kapağını al, ben de içeyim. İçtim Mira.
Tamam aldım.
Başka havuç. Bize havuç da yapar mısın? Havuç da pişirir misin Mira? Bir tane de havuç pişir bize. Nerede havuç? Evet, market arabasında havuç da var. Mira bize havuç da pişirecek.
Oh.
Evet. Evet oğlum. Evet oğlum. Havuç pişiyor. Aslında senin aşçı kıyafetin de vardı Mira, biliyor musun?
Ha?
Aşçı kıyafetin vardı senin.
Ne?
Neyse, başka zaman o aşçı kıyafetini de giy, olur mu?
Evet.
Evet.
Bu.
Pişiyor. Evet. Oldu mu havuç? Piştiyse bir tanesini bana verebilir misin? Ben yemek istiyorum. Ben yemek istiyorum.
Pişecek.
Pişecek mi daha orada da?
Pişti.
Pişti mi? Bir tanesini ben yiyebilir miyim?
Ay.
Teşekkür ederim. Bunu sadece bunu yiyeceğim ben. Onu oraya koyabilirsin. Ne haber canım?
Bize de mi?
Alabilirsin. Evet. Onu da mı yiyeyim?
Hı.
Ne haber canım?
Hı?
Ne haber canım? Sen Bugs Bunny'yi biliyor musun? Sen daha Bugs Bunny'yi izlemedin ama hiç. O havucu çok sever tavşan. Tavşanlar havucu çok sever Mira.
Evet.
Evet, sen de sever misin havuç yemeği? Mira?
Ne?
Havuç yemeği sever misin sen de?
Evet.
Evet, Mira da çok sever. O ne? Aa, dolmalık biber.
Biber.
Evet, yeşil biber.
Evet. Bunu koyayım mı?
Evet.
Düşmüyor. Düştüm.
Evet, onu da kesti Mira.
Pişecek.
Evet, pişecek.
Evet.
Pişti.
İşte. Aferin Mira'ya. Tebrikler Mira. Mira bize bir yemek yaptı. Çok lezzetli değil mi Mira? Hmm. Onu da sen ye Mira. Bir tane yer misin sen?
Peki pişti.
Biraz daha pişecek. Evet.
Aa, pişti.
Evet. Bir tanesini sen ye Mira. Sen ye bir tanesini. Hmm. Güzel mi?
Hı hı.
Böyle yap. Hmm, yap.
Hı. Çok güzel bu.
Hmm. Çok güzelmiş, evet. Mira sevdi. Mira sebze yemeyi çok seviyor.
Bunu
Sağlıklı yiyeceklerle besleniyor Mira. Mira herkese sağlıklı yiyecek yemesini söylüyor. Abur cubur yemeyin diyor. Değil mi Mira?
ben de seviyorum.
Sebze yesinler değil mi Mira?
Ne?
Çocuklar sebze yemeli değil mi? Çocuklar abur cubur yememeli, sebze yemeliler değil mi?
Bu ne yiyeceğiz?
Evet, onları yemeyeceğiz. O abur cubur yemeyeceğiz. Bunları yiyeceğiz değil mi?
Bu ne yiyeceğiz?
Evet.
İşte.
Evet. Onun üzerine biraz da ketçap sıkabilir miyiz? Biraz da ketçap sıkabilir miyiz? Ketçap nerede?
Ne?
Ketçap nerede?
Çiçek mi?
Evet.
Burada mı?
Burada, burada bak. Biraz da ketçap sıkalım böyle. Pıs, pıs, sıkalım.
Evet.
Evet, biraz da ketçap sık. Diğeri. Ha, o, evet o. Evet, evet, biraz da ketçap koydu. Güzel.
Buna?
Evet, o da ketçap. Mayonez koyalım.
O düştü.
Düşebilir. Bir de mayonez koyalım. O da ketçap Mira.
Buna?
Evet, aynı iki tane ketçapın varmış senin. Mayonez. Evet, iyice karıştıralım. Orası iyice karma karışık oldu Mira. <laughs> Evet. Mira'nın mutfağından herkese selamlar. Tuzunu attın mı? Yeterli bence. Her şeyi attın içine.
O düştü.
Düştü mü?
Hı?
Evet. Tamam Mira.
Bunu da
Onu da attı Mira.
bitti.
Evet.
O düştü bu.
Evet, bitti. Düşsün. Evet Mira.
Ne?
Görüşürüz. Bye bye.